Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Mart ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. E, Mart ayı oldukça e, yoğun bir ay. E, on Mart'ta Balık burcunda bir yeni ayımız var ki bu sizin burcunuzda gerçekleşecek. Oldukça sizin için önemli bir yeni ay. E, aynı zamanda ilk ayı, yılın ilk ay tutulması yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşecek. dört tane gezegenimiz burç değiştirecek ki bunların iki tanesi sizin burcunuza geçiş yapacak. Aynı zamanda bazı gökyüzünde gezegenlerin açıları mevcut. Oldukça yoğun transitlerin olduğu bir ay. E, bütün bu detayları bu videoda bulabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet sevgili balıklar, sizin için önemli bir ay çünkü e, iki tane Venüs ve Mars sizin burcunuza geçecek. Şu an zaten Güneş ve Merkür sizin burcunuzda. E, aynı zamanda on Mart'ta bir yeni ay e, gerçekleşecek. Yani biraz sizin zamanınız, Mart ayı biraz sizin zamanınız olacak. Şimdiden aynı zamanda bunu dinleyen tüm balık burçlarının doğum günlerini kutluyorum ki yirmi Mart'a kadar e, balıkların zamanı olduğu için hepinizin doğum günleri sırasıyla gerçekleşecektir. Şimdiden doğum günleriniz e, kutlu olsun. Geçenlerin de geçmiş doğum günleri kutlu olsun efendim. E, evet on Mart'ta bir yeni ayımız olacak ki bu yeni ay sizin kendi alanınızda olacak. Sizde olacağı için, Balık burcunda olacağı için gerçekleştirmek istedikleriniz, yapmak istedikleriniz için, ulaşmak istedikleriniz için oldukça güzel bir zaman. Harekete geçebilirsiniz, başlatabilirsiniz. Ee, içinizde o gücü bulacaksınız bu ay. Çünkü Venüs'ün ve Mars'ın da Balık burcuna geçmesiyle birlikte yapmak istediklerinizi hayata geçirecek o enerjiyi, o cesareti, o gücü içinizde bulacaksınız. O yüzden on Şubat itibariyle bu yeni ay ile birlikte yapmak istedikleriniz konusunda daha cesur olabilirsiniz. Adım atabilirsiniz, harekete geçebilirsiniz, başlatabilirsiniz. Bekar balıklar için bu ay ayrıca aşk kapıda diyebiliriz. Venüs'ün balığa geçmesiyle birlikte aşk konularında daha fazla güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Kapınızı aşk çalabilir. O yüzden sizin için oldukça güzel bir ay. Bunu değerlendirmenizi, yeni başlangıçlar yapmak için e, kullanmanızı tavsiye ediyorum sevgili balıklar. E, aynı zamanda sizin için bu ay önemli olan diğer bir konu ise parasal konular sizin için gündemde olacak. Merkür'ün ve Güneş'in Koç burcuna geçeceği ayın yarısından sonra sizin için kendi paranızla ilgili konular daha fazla ön plana çıkacak. Parasal anlamda gelirlerinizde artışlar söz konusu olabilir. Parasal kazançlarınızı arttırmak için daha aktif hareket edebilirsiniz. Bunlar için daha mücadeleci olabilirsiniz, cesur adımlar atabilirsiniz. Kendinizi para konusunda daha ön plana çıkartabilirsiniz. O yüzden parasal anlamda da ayın yarısından sonra oldukça destekleniyorsunuz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ee, yakın çevrenizden e, bazı e, beklenmedik destekler de alabilirsiniz bu ay. E, yapmak istedikleriniz doğrultusunda. E, çok kendinizi kapamayın. Size yardım etmek isteyen bu kardeşiniz olabilir, yakın çevreniz, akrabalarınız olabilir. Bu anlamda da size hiç beklemediğiniz bir destekle destekçi olabilirler. E, aynı zamanda e, videonun başında bahsettiğim gibi bu yılın ilk ay tutulması yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşecek ki bu da sizin yatırımlarla ilgili alanınızdan alıyorsunuz. Ortaklaşa kazanımlar, yatırımlar, krediler, borçlar, miras, nafaka gibi konular sizin için önümüzdeki altı ay etkili olacak. Tutulma olmadan önce on beş gün öncesinden bunun etkilerini başlayabileceği gibi e, asıl tutulma olduktan sonraki altı aylık dönemde tutulmanın etkilerini yaşarız. O yüzden şu an söyleyeceğim konular sadece sizin için yirmi beş Mart'ı kapsamıyor. altı aylık bir dönemi kapsıyor. O yüzden bu alanlarda yatırımla ilgili miraslar, ortaklaşa kazanımlar, krediler, borçlarla ilgili konular sizin için önemli olacak. Bir kredi borç ihtiyacınız varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta ödemenizi ayarlamanız. Yani ödemenize göre çekeceğiniz krediniz, borcun olması. E, bu noktada bunu ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani kendi ödemenizin dengesinin fazlasında bir e, krediye ya da borca ya da bir yatırıma adım atmama konusunda dikkatli olmanızda fayda, fayda var. Ortaklaşa yaptığınız işleriniz varsa, ortaklaşa bir işte çalışıyorsanız bununla ilgili kazançlarınızla ilgili yine durumlar söz konusu olabilir. Ortağınızla birlikte yeni yatırımlara başlayabilir, e, yeni yatırım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz, borsayı değerlendirebilirsiniz. Bunlarla ilgili konularda sizin için oldukça önemli olabilir. Eşinizin kazançları ile ilgili bazı konular yine söz konusu olabilir. Ee, sizin gelirlerinizle eşinizin gelirleri arasında bir e, denge ayarlama durumunuz söz konusu olabilir. E, aynı zamanda e, mirasla ilgili bir durumunuz varsa ya da nafakayla ilgili bir durumunuz varsa yine bu altı aylık süreçte bunlarla ilgili konular gündem olabilir, sonuca varabilir. Bir nafaka davanız varsa bununla ilgili de sonuçlar alabilirsiniz. Bir e, sonuçlanma, mahkemenin sonuçlanması söz konusu olabilir. Ya da mirasla ilgili bir durumunuz varsa yine bunların çözüme kavuşması, bunlarla ilgili mirasçılarla birlikte ortaklaşa bir orta noktada bulunmanız söz konusu olabilir sevgili balıklar. Bence sizin ayınız sizin için çok güzel bir ay. E, bu ayın şanslısı siz diyebiliriz hatta. O yüzden oldukça bu ayı değerlendirmeniz, bu ayı keyifle geçirmeniz dileğiyle sevgili balıklar.